Merhaba sevgili tarih ve gizem meraklıları. Bugün sizleri İngiltere'nin Salisbury Ovası'na, yani yüzyıllardır tüm dünyayı büyüleyen o esrarengiz yapıya, Stonehenge'e götürüyorum. Peki bu devasa taşların sırrı ne? Neden bu kadar gizemli kabul ediliyorlar? Düşünsenize, milattan önce üç bin ila iki bin yılları arasında, yani Mısır piramitlerinden bile önce inşa edilmiş bu anıtı. O dönemin teknolojisiyle tonlarca ağırlıktaki bu taşlar yüzlerce kilometre öteden nasıl taşındı? Üstelik kusursuz bir şekilde nasıl dikildi? Bu başlı başına bir mucize. Üstelik Stonehenge'in güneşin ve ayın hareketleriyle olan şaşırtıcı hizalaması, onun sadece bir taş yığını olmadığını, aynı zamanda gelişmiş bir astronomik gözlemevi ya da bir takvim işlevi gördüğünü düşündürüyor. Kimlerdi bu insanlar? Ne gibi bir bilgiye sahiptiler? Ritüelleri mi vardı? Gök cisimlerini mi takip ediyorlardı? Tüm bu sorular hala cevapsız. İşte bu yüzden Stonehenge binlerce yıldır insanlığın hayal gücünü zorlayan, sırrını tam olarak çözemediğimiz bir yapı olmaya devam ediyor. Bu kadim gizemin peşine düştüğümüz bu kısa macerayı beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni gizemlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.